Evet arkadaşlar, Utku Kaçak Peşinde kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerle beraberiz. Yaklaşık 5-6 gündür Bolu'nun oradaydık. Yani sizin izlediğiniz videolarda aynı gün içindeydi o videolar çektik. Kendi çatımıza döndük. Bizim çatımızda özleyenler var biliyorum. Şimdi buradan herkese selamlar, saygılar, sevgiler. Küçük kardeşlerime selam yolluyorum. Annesinin hesabından yazan kardeşime selam yolluyorum. İsmin neydi senin? İlkay mıydı? İlkay kardeşime selam olsun buradan. Çiğdem Zengin hesabıyla yazıyor bana. Abi ne zaman selam yolluyor? Çıldırıyordu. Kardeşim sana selam olsun buradan, öpüyorum seni İlkay'cığım. Umarım ismini yanlış söylememiştim. Seviliyorsun kardeşim. Annesinin hesabıyla yazıyor. O yüzden aklımda tutamıyorum bir şeyi. Gördüğünüz gibi çatımızdayız. Şöyle Utku'nun kuşlardan başlayalım. Bakalım neler yapmışız. Kuşları ilaçladık. İlaçladığımız için bugün kuşları salmadık. Evet, gördüğünüz gibi Utku'nun güzelleri burada. Utku döneklerini hiç fark etmiyor. Uçuruyor. Dün iki tane şu kargayı aldık. Kırmızı. Bir de şu beyazı aldık. Uçuracağız.
Paşalıcı olacak onlar.
Evet.
Döneklerle açacağız onları.
Gördüğünüz gibi Utku'nun dönekleri böyle.
İyi de gösterir misin?
Yem önlerinde. İstanbul'da felaket bir hava muhalefeti var.
Fark etmiyor abi, bugün gördük. Attım yani. Sen de gördün.
Kuşlar kaçanlar oluyor, gelenler oluyor. Yakalıyoruz, kaçıyor. Bu arada. Gidenler güle güle gitsin. Yakalayanlar güle güle beslesin.
Biz de yakalıyoruz abi.
Biz de yakalıyoruz, biz de kaçırıyoruz. Çok önemli değil. Tabii ki kuş kaçacak, kuş gelecek. Şuradan şu anahtarı alayım. Benim kümesteki son durumu da göstereyim size. Kuşlara bit ilacı verdim.
At.
Kuşlara bit ilacı verdim. Bit ilacı verdiğim için kuşları dışarı çıkaramıyorum. Çünkü biliyorsunuz bit ilacı verdiğin zaman kuşlar kaşınır. Ondan sonra huzursuz olur, kalkar kalkar gider. Recep biliyorsunuz. Recep her zamanki gibi. Recep için fark etmiyor. Recep her şartta kuş uçuruyor gördüğünüz gibi. Kuşları böyle dağıtıyor. Kuşlar nerede uçuyor görüyorsunuz değil mi? Acayip bir rüzgar var İstanbul'da.
Bir tane gitti
Kuşlar mücadele ediyor.
Şu Arap dolapçı şey bu alttaki attım. Şu an şunu çek şunu.
Yalnız atmaca gelse var ya. Şunu mu?
Bak gitti. Kaçtı.
Üf, kendi kendine oynuyor. Evet arkadaşlar, Arap Dolapçı izliyoruz. Yapıyor maşallah. Havada uçuyor Recep'in hiç öyle olmuyor yani. Uslanmazsa size çekeceğim Arap Dolapçı'yı. Şurada. Baskıya mı bağlı?
Şu rüzgara dönüyor ha.
Atmacalık ha tam. Geldiği gibi alır onu biliyor musun? Dur lan şu efekt yapma ya. <laughs> Utku'nun klasik efekt. Çekiyorum çünkü şov yapıyor arkadaşlar, gördünüz mü?
Şöyle yapıyor da. Ne ya git.
Hadi şey yapsana, klişe altından çekmek lazım.
Çok güzel dönüyor.
Daha sonra bir şey falan düşse var ya, bunun hiç şansı yok ha.
Kuşa dönmüyor.
Tamam en son yorulacak yine.
Aa bastı indi. Aynen öyle oğlum.
Evet arkadaşlar gelelim bakalım bizim kümesimizde ne var ne yok. Onlara da bakalım. Onları da gösterelim. Utku'yu da enseden çekmiş olalım. Evet bizim burada klasik kuşlarımız var. İlaçladık arkadaşlar bunları. Deli gibi kaşınıyorlar. Bit ilacı yaptık. Gördüğünüz gibi. Arada kaçanlar oluyor. Kaçanları yakalayanlar güle güle beslesin. Gözümüz yok. İsteyen kuş gidecek abi. Sonunda en iyiler kalacak bizimle. Benim kümesin durumu bu. Bit ilacı yaptım. Bit ilacı da ne kullanıyorum? Ben yani çok ilaç kullandım şimdiye kadar. Bu suya bandırıp falan vesaire gibi tarzı ilaçlar kullandım. En güzeli fıs fıs abi şey. Ardap. İki koltuk altına sıkıyorsun. Bir kuyruğun üstüne. Biraz pahalı ilaç ama arkadaşlar harbiden bit sorununu kökten çözüyor. Gördüğüm en iyi bit ilacı şimdiye kadar.
Bıh! Bıh.
Vitamin ilacı da bilmiyorum kuşlara iyi geldi mi gelmedi. Kullandık. Recep'i de şöyle çekeyim. Recep yağdırıyor. Gördüğünüz gibi. Recep'in kuşlar hep hiç fark etmiyor.
Kar, kıyamet hiçbir şey fark etmiyor. Abi bir küme gitti.
Kanka ben bu havada hayatta uçurmam der.
<laughs>
Ama karda çıkar uçurur. Recep bu. Gördüğünüz gibi kuşlar gözüküyor mu gözükmüyor mu bilmiyorum ama şöyle çekeyim. Şu açıdan çekeyim. 120-130 tane var Recep'te uçan. Arap yine uçmuş. Arap yine şov yapıyor gördüğünüz gibi. Arkadaşlar durum budur. Şimdi gidelim içeri bakalım. Utku içeride neler yapmış? Utku'nun bir kuşu hasta. Siz de o kuşu çok iyi tanıyorsunuz.
Hasta değil.
Utku diyor kalçasında diyor götünde yumurta kaldı diyor.
Moralim bozuk.
Bir getirsin ya da biz gidelim, hadi gidelim. Yakışıkları. Bakalım Utku'nun kuşunun durumu nedir?
Bekle abi.
Arkadaşlar şu beyaz postamı 10 kere sattım, geri geldi. Bir daha satmayacağım.
Hakan abi al. Gel.
Ne oldu lan? Ne oldu lan? Utku.
Gel. Oh, neredesin?
Ne oldu?
Kırmızı aldı gel. Gel.
Ne kırmızı kalısı ya? Hani?
Ha? Gel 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 gel.
Yere kuş koyman lazım.
Sen Recep abi aşağı be. Direkt çaktım.
Direkt gel.
Hadi gel bırak bırak gel içeri videomuzu çekelim. Ha geliyor geliyor. Yardırarak gelen değil mi şu arkadan gelen? Yağmur yağacak ha. Ha?
Direkt.
Bu mu?
Yağmur dışı gönderdim ki acaba.
Evet.
Tüh be.
Utku döneyi görünce çıldırdı. Her zaman klasik alıştık artık hallerine. Şu içeride kuşları da çekeyim. Yavaş yavaş videoyu sonlandıralım. Aç kapıyı babacığım. Hadi oğlum hadi. Hangi dönek oğlum o?
Kaçak.
Ya boşver, senin kuşun gitmiş gibi davranma anasını satayım. Ben de senin kuşun gitti zannettim ha.
Kırmızı da acı abi, kocaman bir erkek.
Evet.
Şekerler bilirler.
Gördüğünüz gibi yine dolapçılarımızdan burada var.
Bu baskaları soranlar sorma.
Şu baskaları yakaladık arkadaşlar. Utku aynı kuyruğu göstersene durumunu. Evet arkadaşlar. Kuş yumurtlayamadı. Geldiği hale bakın. Ölüyor arkadaşlar.
Kalçaya bak bak.
Gördüğünüz gibi. O yumurta içinde kırılmış arkadaşlar. Hani yağladık. Utku yağlamış muğlamış yumurta çıkarmış için. O ara kırdı mı? Ama ben kırmadım abi diyor. Enteresan bir durum var. Burada da iki tane sultan var. Arkada pekişti. Ha, bunun yavrusu.
O ilklerimi çektin mi?
Çektim çektim.
Nasıl var? Bak bak.
Burada son durum böyle.
Gel gel göster.
Neyini göstereyim? Evet böyle güzellik bir tane.
Markalı.
Arkada.
Arka.
Adam gibi adam ya.
Oy maşallah.
Burada dedenin kuşları var arkada. Onları da bir ara özel video yaparım size. Bizim çatıda son durum bu arkadaşlar. Alıyoruz, kaçırıyoruz. Geliyor, yakalıyoruz.
Postalarım var.
İki tane postası var. Bakıcılık yapacağım dedi, yumurtlatacağım dedi.
Yumurtaya kovalıyor şu an. Onların hep yumurtaya kovalıyor.
Ama kuşlar hala yumurtlamamış.
Sen bu şeyi nasıl, gel gel bir onu sor.
Geçen...
Kanat kuyruğu nasıl yaptı gel.
Niye çekeyim? Bu arada bir kuşumuz da. Gördüğünüz gibi.
Göğüse bak abi bak, daha yeni yeni açmaya başlayacak inşallah. Şöyle kanatlar.
Kendi uçurduğumuz kuştu arkadaşlar. Bu böyle bir kanat kuyruk yaptı. Güzel oldu. Bakalım dışarıda savaş var mı yine? Recep yine yağdırıyor. Aşağıdan bir Arap geldi. Şu kaçak ok. Aa, yo, o Arapmış. Tekrar sizi o Arap'la baş başa bırakayım.
Ondan sonra yavaş yavaş videoyu sonlandıracağım. Bu havada ben olsam o kuşu uçurmam. Gerek yok. Utku Kaçak Peşinde kanalına abone olup like atmayı unutmuyoruz. Sizleri seviyoruz.
Acaba
Kanalımızdayız. Bu hafta içi Utku'nun çektiği videolar gelecek. Arka arkaya Utku çekecek videoları.
Ben mi çekeceğim?
Evet, bugünkü videoyu beraber çektik. Bundan sonraki süreçte bakalım bir ekstra bir durum olmazsa Utku'dan gelir videolar. Adam gibi adam ya. Kanalımıza abone olup destek olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz size. İyi ki varsınız, iyi ki bizlerlesiniz. Aramıza yeni katılanlar da hoş geldi. Güzel videolar yapacağız hep beraber. Gerçekten hoş geldiniz. Biz zaten izleyicilerimizle bir aile gibi olduk. Yani farklı farklı isimler görmeye başladım. Muhtemelen TikTok'ta vesaire denk geldiğimiz kardeşlerimiz, abilerimiz. Hoş geldiniz. Herkese selam olsun. Sizleri seviyoruz. Yeni videolarda görüşürüz. Kuş çıldırdı, yine kaçak gösteriyor. Yeni videolarda görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.